On aboneye özel. Arkadaşlar benim bu kanalımda on abonem yoktu. Benim kanalımda on abonem vardır. Onun için yapıyoruz. O videoları bilgisayardan çektiğim için sesim çıkmadığı için arkadaşlar bu kanala yükleyeyim dedim. Neyse arkadaşlar. Festivalimize başlayalım. Teşekkürler, teşekkürler, teşekkürler. Herkese teşekkürler. Ee, festivalimize deniz kenarında başlayacağız arkadaşlar. Haydi deniz kenarına. Kenarına bir yolculuk yaparım. Deniz kenarına. Denize girelim. Hadi siz de gelin denize. Benimle birlikte siz de denize gelin. Hadi gidelim. Uzaklara. Şimdiki gösterimizde daha havai fişek. Arkadaşlar havai fişek gösterimizi izleyin. Havai fişekler çok güzel. Ona bana özel havai fişeğimiz var. Havai fişeğimizi izlediğiniz için, bize abone olduğunuz için hepinize çok teşekkür ederiz arkadaşlar. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkürler. İsteklerinizi yazmayı unutmayın. Görüşmek üzere.